Halk Oyunları ekibimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi de açılış konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Olgunlaşma Enstitüsü Kurum Müdürümüz Sibel Karabina'yı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirlerimiz. Okulumuz Trabzon Olgunlaşma Enstitüsü tarafından hazırlanan Trabzon Ot Lezzetleri Festivalimizi teşriflerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Kaybolmaya yüz tutmuş kültürel öğelerimizi gün yüzüne çıkarılarak gelecek kuşaklara aktarılması en önemli misyonumuzdur. Bu kapsamda yöremize ait yemek kültürü araştırmalarımızın semeresini almaktayız. Yaklaşık 4 yıldır yöremiz florasına ait ot çeşitlerini araştırarak geleneksel yemekler tariflerimizi derledik. Uygulamalarımızı gerçekleştirdiğimiz tariflerden oluşturan Baba Lezzet adlı kitabımızı yanına hazırladık. Bugünkü festivalimizde bu tatlarımızı siz değerli misafirlerimizin beğenisine sunuyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyor. Sizleri lezzet şölenimizde baş başa bırakıyoruz.
Sibel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de KTÜ Eczacılık Fakültesinden Doçent Doktor Gülün Renda'yı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokol üyeleri, sayın katılımcılar. Öncelikle Trabzon Olgunlaşma Enstitüsü'ne nazik davetleri için çok teşekkür ederim. Bugünkü etkinliğimizin konusu olan bitkiler çok eski zamanlardan beri halk arasında çeşitli amaçlarla kullanılmaktadır. Tüm bunlara ek olarak insanoğlu yeryüzünde varoluşundan bu yana bitkileri hastalıklardan korunmak için ve hastalıkların tedavisinde de kullanmıştır. Ve bizler de bugün bu insandan insana, kulaktan kulağa aktarılan bilgilerin derlenmesiyle oluşan bu çok değerli kültürel mirası değerlendiriyoruz ve bunlardan bu çeşitli ilaçların eldesinde faydalanıyoruz. Ben bugün çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Hastalıklardan korunmak için veya basit rahatsızlıklara karşı kullandığımız bitkiler konusunda dikkat etmemiz gereken konulardan birkaçına değinmek istiyorum. Bitkilerle tedavide en önemli sorun bitkinin yanlış teşhisidir. Görüntüleri benzer, hatta birçok açıdan aynı birçok bitkiye halk arasında aynı isim verilebilmektedir. Hatta farklı yörelerde aynı isimle adlandırılan bitkilerin farklı türler olduğunu yapılan çalışmalar bizlere göstermektedir.
Halk arasında ortası sarı renkte, etrafı beyaz renkte olan türlere papatya denmektedir. Oysa ki biz biliyoruz ki bunların birçoğu papatya değildir. Hatta kullanıldıklarında ciddi sağlık sorunlarına neden olabilmektedirler. Bunlara ilişkin örnekler artırılabilir. Çok daha ciddi sağlık sorunlarına sebep olan karıştırmalar da maalesef olabilmektedir. Bir başka önemli husus da bitkinin toplandığı yerdir. Bitki ana yollara, endüstriyel tesislere yakın yerlerden toplandığında çeşitli ağır metaller veya farklı pestisitler gibi maddelerle kirlenmekte ve bu da insan sağlığına zarar verebilmektedir. Sonuç olarak bilgiye konunun uzmanlarınca yazılan kitaplar ve benzeri doğru kaynaklardan ulaşılmalıdır ve bilinmeyen hiçbir bitki türü kullanılmamalıdır. Ben çok fazla sözü uzatmadan Ot Festivali'nin ilimize ve hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Keyifli festivaller dilerim. Teşekkürler.
Sayın Valim, sevgili hocalarım, Nazım, Gastronomi Turizmi Derneği olarak biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanında faaliyet gösteriyoruz ama Trabzon bizim için çok kıymetli. Özellikle New York'ta yaptığımız Doktor Ender Saraç'la gittiğimiz yaklaşık 120 tane yabancı basını ağırladığımız etkinlikte Amerikalı basının en fazla ilgisini çeken konu sağlıklı beslenme, vegan beslenme ve otla beslenme konusu. Benim naçizane katkım ne olabilir diye düşündüğüm zaman Gastronomi Turizmi Derneği olarak buradaki otlarımızın uluslararası marketlerin içerisinde yer almasını paketli bir şekilde sağlayabilirsek, aynı zamanda İstanbul'daki uluslararası restoranların içerisinde yine Gastronomi Turizmi Derneği desteğiyle bu Anadolu kadınımızın ürettiği değerli ürünleri pazarlayıp bir gelir modeli yaratabilirsek kentimize naçizane bir katkı yapmaya çalışabiliriz. Biz Trabzon için çalışmaya hazırız. Çok çok teşekkür ederiz.
Evet, bugün bölgemizin florasının çok değerli ürünlerini ekonomiye katmak adına yapılmış olan bir çalışma olduğunu da belirtmek istiyorum. Çünkü bu ürünlerin kullanımı ve yaygınlaştırılması üretimden başlayarak istihdamdan ve ekonomiye de bir girdi sağlamak suretiyle geçmiş geleneklerimizi de geleceğe taşıma adına atılmış önemli bir adım olarak görmek gerekiyor. Bu vesileyle bugün hazırlamış olduğumuz bu programda Sayın Valimize yaklaşık 3-4 yıl önce görüştüğümüzde kendisinin hemen bu konuda bir çalışma yapılmasına bizlere talimat vermişti. O doğrultuda pandemi öncesinden beri gelen bu çalışmalar bugün ancak hayata geçebiliyor. Dolayısıyla geleceğe dönük bu festivalin her yıl periyodik olarak devam edeceğini de belirtmekte yarar var.
Bu programın gerçekleşmesinde gerçekten Olgunlaşma Enstitümüzün çok büyük katkıları var. Onların çalışmaları, uzun yıl çalışmaları da bugüne kadar yansıdı. Önemli olan bunları birlikte değerlendirmek. Şehirde bu birlik beraberlikle bunların değerlendirilmesiyle bu festivali başlatmış oluyoruz. Bu vesileyle ben öncelikle bu festivalin hayata geçmesinde bizleri yönlendiren Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze, buna bağlı olarak Tarım İl Müdürlüğümüz ve belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımızın, kaymakamlarımızın hepsinin büyük bir emeği var. Ama bunun yanında özellikle de şehrimize dışarıdan gelen Gastronomi Derneği Başkanımız, aşçılarımız, işin içinde olan ehli üstadlarımız, onlara da katkıları var burada. Bunu da belirtmek gerekiyor. Diğer taraftan buranın hazırlanması konusunda emeği geçen herkese ben ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bu festivalin başarılı geçmesini diliyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, Sayın Valim, saygıdeğer Hazırım. Şehirler kendi kültürleriyle doğar ve büyür. Tabii bu kültürel değerleri gelecek nesillere aktarmak da geçmişle gelecek arasında bir kültür köprüsü, kültür bağı kurarak olacaktır. Bu şekilde mümkün olacaktır. Bizler dilimizde gerek Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerimiz, gerekse Olgunlaşma Enstitümüz aracılığıyla geçmişten geleceğe bir köprü kurmaya çalışıyoruz. Son yıllarda Trabzon olarak özellikle el sanatları ve giyimde ciddi bir atak yaptık. El sanatları ve giyim teknolojisiyle örnek çalışmalara imza attık. Bugün de burada Trabzon'daki özellikle yemek kültürünün de ne kadar zengin olduğunu Ot Lezzetleri Festivali'ne iştirak ederek bir kez daha kanıtlamış olacağız. Bu vesileyle Karadeniz ikliminde otların son derece çeşitliliği var. Biz bundan hareketle sizleri bugün bu leziz tariflerle bir araya getireceğiz, buluşturacağız. Aslında temel maksadımız şu: nenelerimizin, ninelerimizin tariflerini torunlarına aktarmak istiyoruz. Bu vesileyle de geçmişteki mutfak kültürümüzü modern mutfak kültürüyle de bir araya getireceğiz. Ben böylesine kıymetli bir çalışmanın bu aşamaya gelmesinde bizlere ciddi destekler veren başta Sayın Valime, yine Ticaret ve Sanayi Odamıza, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve özellikle mesai arkadaşlarıma hepinizin huzurlarında teşekkür ediyor. Saygı ve muhabbetle hepinizi selamlıyorum.
Çok kıymetli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, Gastronomi Derneğimizin çok kıymetli başkanı, değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben de sözlerime başlarken her birinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün gerçekten çok anlamlı bir organizasyonun açılışını, ilkini burada gerçekleştiriyoruz. Çok kıymetli Hazirun, başarıya giden hikaye hep önce inanmakla başlar. Önce inanmanız gerekir, sonra da bu hikaye yazılmaya başlar. Evet, biz yaklaşık başkanımın da dediği gibi 3 yıl önce bu işe inandık, bu işi paylaştık ve Olgunlaşma Enstitümüzün yapmış olduğu çok kıymetli çalışmanın sonucu bugüne geldik. Evet, bugün bu festivalin, Ot Lezzetleri Festivali'nin ilkini yapıyoruz. Her şeyde ilk çok önemlidir. Yani bir şeyi başarmak, başlatmak, başarıya giden yolda çok önemlidir. İnşallah bugün bunu gerçekleştireceğiz. Niye bunu söylüyorum? Çok kıymetli Hazirun, değerli arkadaşlar, yani bu işe yol koyarken, başımızı koyarken gayet bilimsel verilerle hareket etmeye çalıştık. Olgunlaşma Enstitümüz yaklaşık 3 yıldır ciddi bir şekilde bizim Trabzon coğrafyamızda bir çalışma yaptı. Tüm arazimizde bizim bitki türlerinin ve çeşitleri noktasında bir araştırma ve çalışma yaptı ve bunu da yemek çeşidi olarak da kitaplaştırdı. Çıkan sonuç ne? Çıkan sonuç 70 tane bitkimizden bizim farklı lezzet türlerinin ortaya çıkacağını tespitini yaptı ve yaklaşık 270 çeşit yemek yapabileceğimizi ortaya koydu arkadaşlarımız. Bunu da kitaplaştırdık. İnşallah önümüzdeki dönemde de bunu kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, her zaman söylüyoruz. Trabzon bir tarih şehri, bir kültür şehri, bir medeniyet şehri ve en önemlisi de İnşallah bu attığımız adımlarla da Trabzon bir gastronomi şehri olacağına biz inanıyoruz. Çıktığımız yolda dedik ki biz önce turizm paydaşlarımızı bir araya getirelim, turizmin tek elden yönetimi diye bir yapı oluşturalım dedik ve bunu oluşturduk. Bu turizmin tek elden yönetimi yapısı altında biz Farklı bileşenleriyle orada görev yapan bizim farklı dallarda arkadaşlarımıza ofisler oluşturduk. İşte bunlardan birisi de gastronomi alanında biz turizmde ne yapabiliriz? Tabii turizmin farklı bileşenler olduğunu hepimiz biliyoruz. Kültür, inanç, doğa, spor işte ve bunlardan en önemlisi de işte gastronomi. İşte biz her alanda, kültür turizminde, doğa turizminde, tarih turizminde, spor turizminde ve en önemlisi de şu an bugün burada ilkini yapmaya çalıştığımız ve başlattığımız gastronomi turizminde de bu adımları atıyoruz. İşte burada hep beraber gastronominin farklı bileşenleri olarak geçen yıl başlattığımız bizim yine Somon Lezzetleri Festivali var. İnşallah bu yıl onun ikincisini gerçekleştireceğiz. Yine gastronomide işte bugün burada ilkini yaptığımız Ot Lezzetleri Festivali ile de inşallah gastronomiyi de biz farklı bileşenleriyle, farklı alt bileşenleriyle de turizmde tanıtımına ve bu bölgenin bu doğa değerlerinin, bu bölgenin bu kıymetli değerlerinin insanlığımızla buluşmasına inşallah vesile olacağız. Bugün burada bizim bildiğim kadarıyla 20 civarında, kaç civarındaydı? 60 çeşit yemek, evet. Bugün 60 çeşit, yani 270 çeşide inşallah ulaşacağız ama bugün ilk başlangıcı olan 60 çeşidin üzerinde biz bitki türleri, bitkiyle, yemekleriyle biz hemşerilerimizi, kamuoyunu burada buluşturacağız. Bunun paylaşımını hep birlikte yapacağız. Değerli arkadaşlar, İnşallah Trabzon'umuz her alanda olduğu gibi gastronomide de ben önümüzdeki yıllarda çok daha iyi düzeye geleceğine inanıyorum. Bugün dünyada bunun bizim dernek başkanımızla da biraz önce konuştuk, kendileri de burada ifade ettiler. Bugün dünyanın her yerinde insanlar inanın yemek için gitmeyeceği yer yok. Yani bunu biz hepimiz biliyoruz. Buna kesinlikle para harcıyor insanlar ve ilimiz de bu anlamda da kesinlikle ben istifade edeceğini ve bu anlamda yapacağımız çalışmalarla, tanıtımlarla biz iyi bir mesafe alacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Çünkü Trabzon isminin her geçtiği yerde bir ilgi var, bir reyting var, bir alaka var. İnsanların bir çekim merkezi olarak gördüğü bir şehir burası.
Yani bunu biz futbolda da gördük biliyorsunuz. Diğer alanlarda da yeter ki başında Trabzon ismi olsun. Bu gerçekten toplumumuzun ve herkesin ilgisini çekiyor. İşte bunu da biz Trabzon'umuz adına, bölgemiz adına daha ileriye taşıma adına yapacağımız çalışmalarda çok anlamlı olacak. Ben buradan emeği geçen, başta Olgunlaşma Enstitümüzde görev yapan arkadaşlarımıza, işte bugün burada bize yapmış oldukları çalışmalarla işte biraz sonra sunumlarını yapacak olan bizim eğitim müdürlüğümüze, emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Grand Waves Hotel Mutfak Şefi Özgür Özçetinkaya'yı sahneye davet ediyorum.
Çok katkıları var. İnşallah onun bize tavsiyeleri, önerileri bizler için rehber olacak. Ben huzurlarınızda kendilerine özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, buyurun.
Her zaman yan yanayız. Teşekkürler, sağ olun efendim. Sağ olun. Teşekkürler.